Yok.
Irmak ne sürüyorsun Irmak? Scooter mı sürüyorsun kızım? Abinin mi annem?
Abi vermiş abi. Abinin scooter değil mi kızım? İn bir tane de Nehir çekelim. Bir tane de Nehir binsin in. Hadi bir tane de Nehir binsin. Bir tane bir tane hadi in. Hadi in. Çık kızım gel bunu da çekelim.
Hadi bakalım binin.
Ha, çık kızım. Önüne çek, önüne çeksene.
Nehir. Güzel mi? Alalım mı size de? Size de alalım mı kızım?
Öyle kullanmasın.
Öğrenecekler. Sen mi bineceksin kızım? Hadi kaydırağa çık da kaydıraktan kay sen bakalım.
Bunu verelim mi abiye? Abiye verelim mi?
Hadi kaydıraktan kay bakalım.
Abi bak o abinin bak. Ay ay.
Hoppa, hadi kay kızım.
Ha, şimdi dur, abi geldi, bak, sahibi geldi. Abiye ver.
Kay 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 kay.
Bak abi geldi bak.
Ali biraz sen kay yavrum. Kardeşle kay ama temas yok, tamam mı?
Yavaş kafayı vurma.
İyice kaykayı temizledin.
Aa, abisi yapma. Bu cinli birazcık bu.
Ayaklarındaydı ya.
Aferin. Ali ayağını değdirme yavrum kardeşine, tamam mı?
Hadi kay bakalım Irmak.
Abi,
Hoppa.
Bu abinin, abinin bu.
O da yapıştı mı vermez ki.
Bu abinin kızım. Ama evine gidiyor. Abi evine gidecekmiş.
Bırak Nehir, hadi kaydırağa bin kızım hadi.
Aynı zaman çocuğu o anlıyor, bu anlamıyor işte. Bu anlamıyor.
Senin değil o.
Seni. <laughs> Hadi Irmak kay kızım kay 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 kay. Hop kaydık. Hadi bakalım gene kayalım kızım. Hadi bakalım. Kay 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 kay. Yavaş kafayı vurma aşkım.
Hayır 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 hayır.
Hadi bakalım Irmak kaysın. Hadi kızım kay. Kaysın. Nehir orada salıncakta sallanıyor kızım. Hoppa kaydık. Bak Nehir de sallanıyor. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun kızım sen? Kayıyor mu? Kayıyor mu? Ne annesi? Hadi kay bakalım nasıl kayıyormuş benim kızım. Hadi benim kızım kaysın. Hoppada. Bak ne güzel kaydı kızım. Of mu oldu kızım? Oy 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 of mu oldu aşkım? Ay elektrik çarptı. Of mu oldu? Öpeyim geçsin. Hı. Tamam. Nehir. Anne Nehir nereye gitti anne?
Nehir buraya gel Nehir. Gel kızım, bu tarafa gel kızım. Gel bu tarafa gel. Onlara mı çıkacaksın kızım? Gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kızım? Hayır, oraya gitme bak, caddeye çıkma, caddeye çıkma. Aa, olmaz. Araba çarpar sonra aşkım, Allah korusun. Tamam, gel bak kaydırağa çıkalım. Hadi kaydıraktan binelim. Bak kardeşin kaydıraktan kayıyor. Hadi sen de kay. Hadi bak bak bak, Irmak nasıl kayıyor. Irmak bak bak bak. Hoppa geldi Irmak. Gördün mü? Bak geldi. Hadi şimdi hep beraber çıkın. Hadi ikiniz buradan çıkın bakalım. Hadi bakalım. Hop. Hadi kaydıraktan kayacağız. Hadi. Gel hadi gene çık. Hadi gene kayalım. Hoppa.